Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle badem göz makyajı nasıl yapılır? Onu yapmaya çalışacağım. Burada kaşları aldım. Burada almadım. Haliyle şimdi bu videodan sonra kaşların burasını almam lazım ki eşitlensin. Neyse, lafı çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Şu kaş ve gözün bitimi şu şekilde paralel devam etmesi gerekiyor ki o duruşu alalım. Yani kaşın şuradan şöyle aşağıya değil, bir şekilde paralel ya da çok daha düşük bir küçük bir açıyla gitmesi gerekiyor. Yüksek bir açıda olan kaşla şu şekilde düşünürsek bu şekilde aşağıya inmiyor ki çünkü bu bizim gözümüzü ne yapıyor? Düşürüyor. Şimdi bunun için öncelikle ben şuradan bir çizgi varmış gibi hayal ediyorum ve kaşıma yeniden şekil vereceğim. Buradan geldi, geldi ve şurada aşağıda kalan kısmı görüyorsunuz. Orası fazlalık. Öncelikle burayı alarak başlıyorum. Şimdi bir gözümde bir taraftaki kaşı normal haliyle bırakacağım. Bir tarafı alacağım ve bademgöz makyajı yapacağım. Bakalım aradaki fark nasıl olacak. Kalan fazlalıkları da kaş usturasıyla alıyorum. Şimdi bu taraf halen böyle düşüyor. Bu taraf burada bitiyor. Yani ne oldu? Buradaki açıyı sağladık. Yani burası bir miktar daha geniş. Burası bu şekildeyken burası bu şekilde. Şimdi işe öncelikle kaşı şekillendirmekle başlıyorum. Mümkün olduğunca kaştaki amacımız şu olmalı. Alt kısmı mümkün olduğunca, yani tam jilet gibi olmak zorunda değil. Fakat düze yakın, üst tarafta düz olabilir, hafif şuradan bir açı gelebilir, sivrileşebilir ama alt kısmı böyle indirmeyeceğiz buralara kadar. Ben bunun için bir kaş pomadı kullanacağım. Anastasia'nın kaş pomadı Medium Brown rengi. Şimdi diğer gözü de aynı şekilde yapıyorum. Şimdi burada kavisin ucu daha uzun olduğu için orayı ona göre yapacağım. Bakın burada açı az, burada daha kaştan dolayı yukarı doğru gidiyor. Şimdi kaşların altına concealer geçiyorum.
Evet, kameramın kartı dolmuştu. Şimdi onu hemen boşalttım. Tekrar aldım, geldim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi dediğim gibi bu kaş gördüğünüz gibi böyle bu açıda gidiyor. Ken normaldeki kendi kaşımın şekli ne yapıyor? Aşağıya gidiyor. Hop, buradaki alan aşağıya bizi götürürken buradaki alan yukarıya götürüyor. Dediğim gibi bunu sadece yalnız kaşla ve farla desteklemenin dışında yüz makyajıyla da bunu desteklemeye çalışacağım mümkün olduğunca. Bunu mümkün olduğunca yukarıya yukarıya tarayarak sabitliyorum. Neden? Çünkü kaşın hani bademgöz burasının çekik ve yüksek durması gerekiyor. Onu da kaşı yukarıya tarayarak biraz daha desteklemiş oluyorum. Bunu da normal her zaman yaptığım şekilde sabitleyeceğim. Şimdi fara geçtik. Far için önce baz uygulayacağım. Çünkü aynı zamanda düşük göz kapağı olduğu için ben de far bazı sürmeden hiçbir şekilde bir far uygulayamıyorum. Daha önce bu gözü bitireyim. Daha sonrasında bunu yapayım. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü ikisini de aynı yapmayacağım. Yapmaya çalışacağım ama çok da aynı yapmayacağım. Biraz daha benim günlük makyajımı uygulayacağım buraya. Burası da dediğim gibi bademgöz olarak kalacak. Bakın göz kapağı burada buraya kadar geliyor ve zaten bu sebeple aynı şekilde eyeliner çekemiyorum ben. Normal klasik eyeliner. Neden? Çünkü göz kapağı düşük olduğu için şu katlan bu şekilde çekiyorsunuz. Hop, açılınca kayboluyor. Onu da ayrı bir videoda yapacağım. Hatta yaparsam şuraya da eklerim onu da. Burası mümkün olduğunca yukarıya doğru geliyor. Şimdi bir karıştırma fırçası alacağım. Karıştırma fırçamla yukarıya yukarıya ve içeri içeri bu farı dağıtıyorum. Buralarda daha yoğun uyguluyorum. Dışarıya doğru gittikçe biraz daha geniş bir far fırçasıyla bu sefer yukarıya yukarıya dağıtıyorum.
Şimdi burayı gördüğünüz gibi bunu yukarıya doğru bu farı dağıtınca ne oluyor? Yukarı kaşta zaten şekil itibariyle yukarıya doğru açılı olduğu için hop şimdiden yakalamaya başladık bile o görüntüyü. İnce, aşırı ince uçlu bir fırçaya ihtiyacımız var ya da inanılmaz yassı uçlu bir fırçaya ihtiyacımız var. Neden? Çünkü aynı koyu renkten alıyorum ve fazlasını atıyorum. Göz pınarından şu şekilde göz pınarından hafif aşağıya doğru şurayla da birleştirip biraz buraya, şuraya doğru geldim. Evet, aynen bu şekilde. Burasının mümkün olduğunca açık ve burasının koyu olması gerekiyor ki buraya o derinliği verebilelim. Şimdi biraz daha şu köşeyi koyultuyorum. Önce oturtuyorum. Ardından karıştırma fırçamla bunu dağıtacağım. Aşağıya dökülmeler olabilir çünkü farı oturttuğumuz için. Fakat onu sonra sileriz zaten, o yüzden cilt makyajını en sona bırakıyorum. Bundan daha koyu, bundan daha açık. Onu da nispeten geniş uçlu bir fırçaya alıyorum. Karıştırma fırçası tarzı bir fırçaya alıyorum ve fazlasını atıyorum. Şurayı gölgelendiriyorum. Hafiften buraya da getiriyorum. Tekrardan o en koyu rengi bu sefer birazcık karıştırma fırçasını alacağım hafif. Ve bu şekilde oradaki bütünlüğü kaybetmeden farımı dağıtıyorum. Kaş altını da aydınlatacağım ki kalkık göstersin diye. Fakat kaş altını komple değil, sadece şu kısma çok hafif geçiyorum. Şimdi diğer gözü yapacağım ben. Hızlıca kendi yaptığım gündelik makyajımı sol tarafa yapıyorum ve geliyorum. Evet, bu da benim günlük sadece 2 adet kahverengi far kullanarak yaptığım göz makyajı. Buralar koyu, buraya açık sürüyorum ve günlük olarak çok fazla uğraşmadan göz makyajını tamamlamış oluyorum. Rimeli de şu şekilde uyguluyoruz. Dış köşeleri dışarı doğru rimeli sürüyorum ki oradaki kirpikler daha o paralelliği yakalaması için. Ve buraları da mümkün olduğunca yukarı doğru uyguluyorum maskarayı.
Buralar mühim. Dediğim gibi dışa dışa. Yani burayı çok fazla bu şekilde kaldırmak istemiyorum. Çünkü o zaman ne oluyor? Gözü büyütmüş oluyorum. O çekikliği sağlayamam. Orta kısmı kalkık kirpiklerin. Bunu birkaç adet tekli takma kirpikle de sağlayabilirim. Fakat ben şu an herhangi bir takma kirpik kullanmayacağım. Fondöteni uyguluyorum. Nemlendirilmiş. Nemlendirdiğim cildimin üstüne fondöteni uyguluyorum. Cildi gölgelendirmek önemli çünkü yalnız buraya maskara sürmeyi unuttum. O ne olacak? Hemen buraya da hızlıca maskaramı uyguluyorum. Evet, fondöteni sürdüm. Şimdi hafiften bir kontür uygulayacağım. Şu şekilde kontür fırçamı aldım. Öncelikle normal her zamanki gibi şu bölgeye uyguluyorum. Bu tarafa ise bu sefer kontür fırçasını almıyorum. Biraz daha allık fırçasına yakın bir fırçadan çok az üründen alıyorum. Ve şu bölgeyi olduğu gibi gölgelendiriyorum. Eğer highlighter sürüyorsak, ki ben normalde günlük olarak nispeten sürüyorum. Normal taraf şu şekilde, normalde benim sürdüğüm highlighter bu. Fakat bu tarafa biraz daha buralara getirmemeye çalışacağım ki o gölgelendirdiğim yeri parlatmak istemiyorum tekrardan. Dolayısıyla sadece şuraya hafif bir uygulama yapıyorum ve bırakıyorum. Aynı şekilde burun ve dudak üstünde aydınlattım. Elimdeki tek aldığım şu anda krem allık olması ve benim bunu kullanacak olmam. Normalde allığı bu taraf için çok daha az miktarda yine nispeten aynı bölgeye aldığımı uyguladım. Ulan makyajı bitirmeden bir de ruj süreyim. Ay yalnız o değil de galiba artık bu kaşımı da almak zorundayım. Böyle gezemeyeceğime göre biri böyle biri böyle. Artık bunu da almam lazım. <laughs> Evet, makyaj bu şekildeydi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.